Koltuğun altında destek etiketi var. Fotoğraf, video göndererek hemen destek alabilirsiniz. Trendyol, N11, PTT AVM bu kısımlardan eksik ürün, hatalı ürün veya farklı problemler olduğunda eksik ürün talebi açtığınızda bize ceza kesiyorlar 400-500 TL kadar. Yazdığınız zaman, bizi iletişime geçtiğiniz zaman zaten tüm kargolarını ödeyip destek oluyoruz, bilginiz olsun. Teşekkür ederiz. Kutuyu mutlaka saklayalım. Bir ay kadar saklayalım. Değişim, iade, herhangi bir aksiyon almak için mutlaka kolimizi saklayalım.
Even if it's more than lightning, don't you cry, baby. Even if it's bullshit, because I love chips and fries. They'll never taste so good without you. Not enough for two, but I will make for you when we stay here together.
Bu vidaları gevşek bırakıyoruz.
I'll stay up all night.
Bu vidaları sıkmıyoruz.
Don't think about it.
Bunu da sıkmıyoruz ki sırtımızı araya rahat koyabilelim.
Think of
Sıkma işlemine en son geçeceğiz.
ocean where we can be forever.
İlk önce koltuğun sağ tarafını bağlarsak, çünkü sırtımızı tutan mekanizma sağ taraftır. Sol taraf relaxtır. Hiçbir vasfı yoktur. Sırtımızı burası tutar. İlk önce burayı montajlarsak dediğim gibi sırtımız dik duracaktır.
Think about it.
Bunu elinizle bu şekilde bir kere sıksanız yeter.
Think about blue ocean where we can
Tamamdır. Şu an sağ tarafı bağladığımız için sırtımız dik durur. Yine bunu da asla sonuna kadar sıkmıyoruz. Vidaları yarısına kadar sıkalım. Bakın şu an sırt durur. Sonra bu tarafa geliyoruz. Aynı şekilde buradaki vidaları çıkartıyoruz. Sıkma işlemine en son geçeceğiz. Burada önemli olan konu, ilk önce üst vidayı atacağız. Sonra alttakini. Evet, şu an bütün vidalarımızı taktığımız için sıkma işlemine geçebiliriz. Ben şu an hızlı olması açısından şarjı kullanacağım. Bu vidaları tüm gücümüzle sıkmamız lazım. Çünkü bu koltuğu yıllarca kullanacağız. Bu yüzden hani şöyle azıcık sıkı bırakmayalım. Buna bildiğim bütün gücümüzü yüklenmemiz lazım. Bakın.
Örnek vermek gerekirse bütün gücümüzü sıktık. Şöyle tutup çok hafif birkaç, yani çünkü herkes tam gücünü vermeyebilir. Şöyle yaparsak çok az, bakın yukarı doğru bakıyor, yan yatsın yeter. Yeterli, çok az. Dediğim gibi bu koltuk yıllarca kullanılacağı için koltuğumuz sıkı olsun. Kolay kolay da gevşememesi açısından alyanımızı bu şekilde koyup birkaç şöyle vurmamız yeterli. Evet, devam ediyoruz. Koltuğumuzun montajını yaptık. Şu an montaj bitti. Koltuğunuzu kullanabilirsiniz. Yapacağınız şey, yastığımızı bir prova yapalım. XMAX bize bakacak. Yaptık. Geldik. Lastiğimizi bu alttan takıyoruz. Buradan bu şekilde takıyoruz. Bel yastığımızı ayarlayabiliriz, istediğimiz seviyede durabiliyor zaten, biliyorsunuz. Oturdunuz. Eğer boynunuz buraya geliyorsa buradan bu şekilde geçirerek, daha uzun boyluysanız klipsimizi takalım. Koltuğumuz şu an hazır. Başka yapmanız gereken herhangi bir şey yok. Oturup kullanabilirsiniz. XMAX tercih ettiğiniz için teşekkürler. İyi günler dileriz.